3 kaset sonra asansöre koşacağız. Yusuf sol tarafta bu yaratığıma benzer ya. Girdim. Girdim.
Onu da kaçıyoruz.
Attı içeri. Bitti, kapıyı kapatıyorum. Çalışıyor. Hayır. Baylar bayanlar, bugün Backroom'un çıkışını oynuyoruz. Yani bugün kasetlerin hepsini toplayıp görevleri yaptıktan sonra belki inşallah diyelim, duamızı edelim, besmeleyi çekelim, başlayalım.
Backroom'dan çıkacağız.
Evet, oyun başladı. Çok hızlı bir şekilde başlayacağım.
Çok hızlı ayrılıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et yarabbim.
Ayrılıyoruz yoksa olmuyor. Babam diğer tarafa gidince canavar oraya gelince işte kasetleri topluyoruz.
Abi birinci kaset. Arkadaşlar o kadar hızlı olmamız lazım ki canavar çıkmadan önce belirli bir süremiz var ve bu süreyi kullanmamız gerekiyor. Evet canım. Kaset ver, kaset. Arkadaş kaset nerede?
Fenerimi aldık geziyoruz.
Yavaş. Aha 2 2 2 2. 9 tane toplayacağız. 9 tane. 2 2. Bağırma canavarım, bağırma oğlum.
Bağırdı mı?
Bağırma, düşen bir bağırma yok. Bağırma yok şu anda. Evet 2 tane bulduk. Kaldı 7. 3. 3 geliyor abicim, 3 geliyor. Abi çıkacağım ben bu.
Yo baba ben bir tane topladım.
Bugün ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Limon yeme cezalı ve leblebi tozu cezalı. Backroom oynamıştık. Onu izlemediyseniz mutlaka izleyin.
Limon ve leblebi ayrı değildi. Birleşik videoda.
Birleşik değil. İlk kaybeden leblebi tozuyla oynadı.
Aynen.
<laughs> Yusuf topluyor mu? Sen var ya bak, bence sen git bir yere saklan. Ben toparlayayım bunları, ne dersin? Senin ölmeni istemiyorum bebeğim. Burada beraber çıkalım. Ama şu an evet 4 tane kaldı.
Baba benden ses geliyor.
Saklan. Saklan, keyfine bak. Evet 4 kaldı. Son. Son. Şuraya gidiyorum hemen.
Canavar bende. Baba sen topla.
Canavar sende mi?
Hı.
Sen ne taraftaydın?
Ben deliklerin olduğu yerde.
Arkadaşlar son 3'e girdik.
Deliklerin olduğu yerde ben.
Canavarı kayda alabilir misin? Tuzağa yakalanmış bir yüz, bakteriyi kaydet. Ya canavar dediğimiz arkadaşlar Backroom'da oluşmuş bir bakteri çeşidi. Öyle bir şey yok da adamların hayal ürünü yapmışlar.
Bende bağırıyor.
Senin dibinde mi? Ben çıkayım mı? Çıkayım mı?
Yürü.
Yusra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır böyle kayıt alın demişti galiba.
Abi ben girdim. Ben bu şey geldiği zaman korkuyorum. Bakteriyi kayıt alacağız. Ne kayıt aldı yok. Yusra 3 tane kaset sonra. Bak 3 kaset sonra asansöre koşacağız, tamam mı? 3 kasetimiz kaldı. Bir tane gülen yüz çekmem lazım.
Baba aynen.
Orada mı?
Aa kolu.
Tamam sen oynama çok. Ama bazen oyun bug'a giriyor. O şeyi seni oradan da çekebiliyor. Ben nereye gideyim? Yüz yok mu yüz? Kamerayı alamaz mısın onu?
Karanlık olunca yüz geliyor. Kameraya aldım.
Bak buradan böyle yürüyeceksin düzgünce.
Ben C ile kameraya aldım.
Gülen yüz adım. Abicim şu şeyi çeksene. Ben burada çok gezmeyeyim. Ayağımın dengesi kaçmasın. Neredesin sen?
Hadi bismillah. Hadi oğlum şuralara bakayım.
Ben kendime çekiyorum. Sen dolan baba.
Sen kal orada sen. Yakalanma lütfen. Lütfen yakalanma. Yusuf bazen var ya elini uzatıyor oradan alıyor. Kaset kaset kaset. Kaset kaset. Arkadaşlar Backroom'a daha önce girmiş insanların video kayıtlarını alıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Senin de nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ben ay yazı duvardaki yazıyı şey zannettim. Kaset! Ya şu var ya bak beni korkutuyor Yusra ya.
Beni de imza atmışlar galiba oraya.
Kaset!
Kaset, son bir kaset. Son bir kaset. Oraya git.
Bir dakika. Senin orada mı?
Evet. Bak titriyor.
Nereden biliyorsun?
Titriyor.
Evet Yusra oyalıyor arkadaşlar. Ben kaseti alıyorum. Son bir. Son bir. Son bir. Son bir. Son bir. Yusra onu çok güzel oyaladı şu anda. Yusra'nın başında ya. En son var ya belki görürüz onu. Abi bir kaset ver. Bir kaset ver. Bir kaset ver.
Ama ben nasıl asansöre geleceğim?
Ben onu senden uzaklaştırırım merak etme. Bak Yusra. Şurası asansör. Çıkışı asansörden yapacağız. Ama şimdi sen neredesin?
Aa kaset.
Nerede? Hayır ya kağıt onlar. Yusra buradan dönemeyiz kızım. Bak buradan dönemeyiz.
Neden?
Neden biliyor musun? Buradan herhangi bir yaptığımız bir hata bütün kasetleri. İlk defa bu kadar kolay kaset geldi.
Ben kendime çekiyorum şu anda.
Nerede?
Neden?
Bismillah bismillah. Bak şurada şurada.
Yanında bir yer var. Yanında bir yer var.
Şuraya şuraya en sağlam şurası bak. Bunu böyle öne doğru hiza alıyorsun böyle gidiyorsun.
Tam.
O kadar tehlikeli ki. Abi şu alarmı bir kapatsaydın. Gülen yüzü kayıt altın tuzağa yakalanmış yüz. Bakteri kaydedebilir misin C ile? Yusra onu kayıt altına alman lazım. Sağlığımız normal seviyesinde ilerliyor. Yusra bakteri kayıt altına al kızım buradan çıkmamız için. Çıkma çıkma. C'ye bas. Birazcık çeksen onu yeter sadece. Ben ıslık çaldım yerimi belli ettim. Niye öyle bir şey yaptım? Yemin ediyorum kaşındım ya. Vallahi kaşındım.
Ha.
Çok kaşındım hem de.
Arkadaşlar video kısa olabilir çünkü çıkacağız buradan.
Aşağısı var sen merak etme. Daha aşağısı var gel.
Orası çok korkunç.
Yusra çıktım kızım.
Oraya maalesef.
Yusra çıktım kızım. İnşallah canavar peşime gelince o kadar panik oluyorum ki. Şuradan ben böyle seke seke giderken ama canavar çıktığında düşüveriyorum hemen.
Sen derken ben gidiyorum.
Kayıt altına aldın mı? Yusra gülen yüzde çekmedik.
Karanlık olunca çekeceğiz onu.
Gülen yüzde çekmedik. Allah'ım nerede bu?
Allah'ım çekil. Kemiklerimi şu anda pert gittim ben.
Yusra neredesin sen? Burada mısın? Ha?
Ben uzaktayım, bayağı uzaktayım ben.
Yusra ben öbür taraftan geldim.
Ekran titriyor.
Ben öbür taraftan geldim. Sen ok işaretini takip mi ettin? Ne yaptın? Son bir tane kaldı. Onu buldum mu şurada karşıya geçeceğim ben. Sonra kaçacağız inşallah. Hadi oğlum çıkart şunu bana ya. Hadi bir tane kaset ya.
Son bir kaset.
Son bir kaset kaldı ya. Çıkmamız lazım artık buradan. Hadi. Hadi ya. Hadi ya. Nerede kaset? Koşmamı çok fazla. Bir yerden ses geldi.
Lan geldi.
Yusra sen neredesin? Yerini bilsek.
Baba ben bir tane delikteyim.
Başında mı?
Başımda.
Bak buradan koşamam diğer tarafa. Islık çal. Bakteri kaydetmemişiz Yusra. Abicim kaset nerede? Sen burada bir yerdesin.
Ellerim titriyor gerçekten, yalan değil.
Ya bu kadar kaseti topladıktan sonra var ya, bu kadar heyecanlı oluyor ki. Burada ses var. Ay.
Ama kaset yok.
Kaset yok ya.
Oğlum bu
Titrek mi? Akıl sağlığım gitmeye başladı. Arkadaşlar bu arada sadece canavar değil konu. Akıl sağlığını yitirdiğin zaman oynayamıyorsun oyunu. Gitti.
yer vardı.
Eyvah. Eyvah. Bismillahirrahmanirrahim. Geldi.
Geldi mi sana?
Geçtim.
Dur.
Al oğlum al, çektim seni bak, kameraya gülümse. <laughs> Görev oldu. Yüz nerede? Yusuf sen çıkmak istiyorsan çıkabilirsin. Sen çıkma çıkma, karanlık karanlık karanlık. Bak böyle ayağını dengeliyorsun, gidiyorsun burada böyle bak. Korkadan yavaş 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 yavaş. Abicim kapat şunu. Ben şimdi nereye gideyim? Düz gideceğim. Ne olur buradan düşme ya.
Baba ayağını eğ böyle git. Ben öyle gidiyorum, hiçbir şey olmuyor.
Ben şöyle ışığı dengeleyip de gidiyorum Yusra. Şuradan git. Yusra sol tarafta bu yaratığıma benzer ya. Sen çıkıp kaseti bulabilir misin?
Ben bilmem.
Düşme sakın ya.
Sen hangi taraftasın? Sağda mı solda mı arkada mı önde mi?
Yusra, canavarın sesi benim dibimde şu anda bağırınıyor. Yırtınıyor şu anda. Yırtındı. Gidiyor musun?
Ölürsem.
Sakın ha.
Orada mı?
Şuraya gideyim. Burada yok mu kaset? Abicim burada bir yerde kaset yok mu ya?
Kaset, kaset.
Buldun mu? Buldun mu? Tamam. Kaseti al ve bir yere saklan. Kaseti al bir yere saklan. Bir tane güler yüz çekiyoruz ve buradan çıkıyoruz, tamam mı? Arkadaşlar 9 kaset, bir tane güler yüz çekeceğiz sadece. Titrek sağlığımız şu an ortanın bir tık altında.
Baba benim yanımda.
Allah'ım şuradan şöyle bir güzel bir çıksak ya Rabbim. Hadi gidiyorum. Ay!
Ya Rabbim deyince aklıma şu geliyor. Fettah bir keresinde şey ya Rabbim bütün yaptığım günahlardan özür dilerim falan diyor.
<laughs> Hadi helal olsun ona. Aferin.
Ama babasıyla birlikte.
İnsan yaptığı hataları sayıklayıp sakın ha bak, sakın. Abi gözünüz bak bak Yusra, senin yaptığın hiçbir şeyi boşa çıkartmayacağım.
Abi.
Mükemmeldin, harikaydın. Ya bir güler yüz ver bana bak. Bir güler yüz, başka bir şey istemiyorum senden. Abi güler yüz nerede?
Neredeyiz Allah'ım.
Ya şaka gibi ya. Gezmemiz mi lazım oyunu? Ben nasıl?
Güler.
Aa, gülen yüz. Tamam.
Ama ben asansöre nasıl geleceğim?
Asansör. Asansör. Gir içine.
Ben asansöre gelemem.
Girdim. Girdim. Girdim, bekle. Bekle. Şimdi bekle. Arkadaşlar Yusra'yı kurtarmam lazım. Gülen yüz yakaladık. Bakteriyi çektik. 9 tane kaseti topladık. Şu an Yusra çıkış noktasına gelecek arkadaşlar. Allah.
Ama ipi takip edersen asansöre giderim.
İp burada mı?
Ben bilmem.
Yusra şu an ne dediğimi bilmiyor. <laughs> Arkadaşlar Yusra'yı görüyoruz. Hadi, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi. Buradan düşmeden geçersek oyun biter.
Orada. Umda koşuyor.
Hadi. Hadi.
İsra Umda koşuyor.
Yusra umuda koşuyor valla. Arkadaşlar hadi. Koş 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 koş.
Umda koşuyoruz.
Atla içeri. Bitti, kapıyı kapatıyorum. Kapıyı.
Ellerim şu anda titriyor.
Oley be! Asansöre bindik. <laughs> Çak! <laughs>
Sıfır ölüm, sıfır ölüm, hiçbir kesim, sıfır ölüm.
Arkadaşlar bir kere bile ölmedik. Bir kere bile ölmedik. Çok iyiydi ya. Ama çok dua ettik. Aha! Oğlum asansör kapısı niye açıldı? Bu nasıl bir yükseklik? Ne oldu? Ne oldu? Hayır! Hayır! Hayır asansör! Hayır! Hayır ya! O kadar da
Buradan daha güzel gözüküyor.
gitti ya! Yusra, ana bilincim gitti. Yusra sağlığımız bozulmuş kızım. Bakalım ne olacak şimdi. Hadi bakalım. Evet.
Ben tabdan bakacağım. Tab.
Çık. Gel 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 gel.
Bozulmuş.
Benle gel Yusra gel.
Koşamıyorum ki. Sen neredesin?
Gel arkamdan takip et. Yusra buradayım kızım.
Neredesin? Ha.
Şimdi buradan çıkış noktası arayacağız diğer bölüme geçmek için. Işıklar açıldı. Peşimden takip et beni.
Bak burası bizim deliklerden düştüğümüz yer değil mi?
Aynen. Heh, onun altına düşüyoruz. Normalde aşağıda şey bulursan,
Fenerini aç.
buralarda düzgün bir şekilde düşersen kurtarıyorsun kendini. Bak buralardan aşağı düşüyoruz normalde. Ama biz öldüğümüz için düşerken peşimden takip ediyor musun beni?
Hı?
Nereye gideceğiz ya? Şöyle gidelim bakalım gel. Gel gel gel. Sen sadece beni takip et. Arkamdan koşuyor arkadaşlar İsra. Bu tarafa diyor.
Hiçbir şey görmüyorsunuz ama biz ışığı açacağız yine de montaj.
Bir asansör buradaymış gel. Yusra inşallah ölmeyiz kızım burada. Korkmuyorsun değil mi?
Ya sen yok oldun.
Abi ışığı açsana. Yusra buradayım gel. Arkanda yüz var ona bakma çok gel.
Baba sen de yok oldun.
Buradayım işte gel. Aa beni kaybetme.
Yok oldun, geri geldin.
Ben kaybolurum bazen. Yüze gitme hiç. Yüze gittiğin an psikolojin bozulur. Çünkü şu an psikolojisi oyunu bozulmuş durumda. Adamın ne yaptığı belli değil. Ne diyor? Çıkış mı diyor burada?
Neredesin? Yine kayboldun.
Buradayım. Buradayım gel. Beni takip et. Yusra çık gel buradan kızım. Buranın çıkışı nerede? Gene mi asansöre geldik ya? Nereye geldik? Buranın çıkışını niye bulamıyoruz biz? Şurası.
Aha.
Asansöre geldik tekrar ya. Işık açıldı da.
Asansörün yanlarını gezelim bir.
Orada bir şey yok. Gel takip et. Çıkış diyor burası. Tamam.
Baba dur, benim koşum bitti.
Sen dümdüz gel beni göreceksin. Zaten bak buradan geliyor sola dönüyorsun. Başka bir yer yok. En sağdan gel takip et beni. Bakalım kaç tane çıkış yeri var burada göreceğiz. Bak buradan git diyor. Tamam şöyle.
Ya dur bu.
Bir tane buradan gidiş yeri var. Bir tane de büyük ihtimal şu tarafta var. Gel.
Baba ben olsam çok hızlı koşarım, hiç durmam valla.
Abicim. Koşuyorum zaten kızım.
Baba kasetleri bu adam nereye sokuşturuyor?
Burada bir yer yok. Kaset karnına göbeğine sokuyor.
<laughs>
Bak, aa bak burada yastık var. Buraya denk getirirsen kurtuluyorsun. Daha önce birileri burada kalıp yastığı denk getirmişler.
Gördün mü bak. Yastığın üstüne düşersen oyun kurtuluyor. Buradan çık, buradan çık. Burada bitti. Diğer tarafta bir yerde herhalde.
Neredesin sen?
Bakayım. Akıl sağlığı gitmeye az kaldı. Şuradan dön. Hadi oğlum nerede bu oyun ya?
Kritik derse kritik.
Ha buradan mı?
Exit'te yataklar var. Aa, exit!
Sağ mı değil?
Bak oraya git, oraya git, oraya git.
Burası.
Arkana git. Arkana git, orada ben varım. O değil.
E sen git ilerle kızım. Bulursan beni de çağır o zaman. Niye beni oraya kadar yoracaksın?
Kara delik var.
Hani? Orası değil ya.
Bir tane ışık var, ışığa gideceğim.
Yusuf sen o tarafa gittin mi? O tarafı git gez. Fener'in nerede bir tane? Orada değil o olay.
Burada fenerim.
Ben sana gel dersem geriye döneceksin geleceksin.
Yukarıda oluyor bu olay.
Bu ne oğlum? Ana Yusra bak.
Çadır.
Çadır. Akıl sağlığı. Alsana şunu. Hap değil mi o? Hap yok mu çelim bir tane ya? Bir tane hap olsaydı. Bunun içi açılıyor mu? Abi bir tane bir şey ver de. Akıl sağlığımızı yerine getirsin ya. Buraya ilk defa geldim.
Ah baba seni gördüm. Burada da şeyler var. Bak. Bak buldum seni.
Bir şey yok mu yerde içecek, yiyecek, içecek?
Aha.
Hiçbir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz. Hepsini tüketmişler. Daha önce buraya gelenler çadır kurmuşlar. Yusuf dolan bakayım, buradan çıkışmış bir yerlerde olmalı herhalde.
Ha, bataklık gibi bir şey vardı.
Nerede?
Ha, öyle değil. Bataklık sandığım bir yer vardı. Ama yok.
Büyük ihtimal çıkış burada. Gel.
Neredesin?
Burası çıkışın olması gerekiyor.
Ha?
Bak çıkış diyor.
Hani?
Tabii çıkış yazıyor ama doğru da olmayabilir yani. Bakacağız.
Neredesin?
Bu ne? Cips poşeti. Yusra.
Ha?
Gel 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 gel. Ben de gel. Ben de gel.
Neredesin?
Gel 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 gel. Işığa gel. Işığa gel. Bana doğru gel.
Hiç bu ışık görmüyorum. Ben kendi ışığımı görüyorum.
Bak burada burada ha. Şu exit yazısı var ya, exit.
Hı.
Oraya geleceksin. Ben gidiyorum Yusra.
Hayır.
Bak buraya geleceksin. Şurada çıkış var bak.
Aa bak ben de gördüm.
Ha gel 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 gel. Fener burada. Yanaş yanıma.
Gördüm seni.
Gel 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 gel. Takip et beni, takip et.
Dur, koşma. Benim koşum bitti. Dur orada.
Yavaş gidiyorum yavaş.
Olduğun yerde dur.
Öyle bak. Bu ne? Burası nere ya?
Burası ne?
Bu ne? Burada bir enerji şeyi oluşmuş.
Oraya git ya, oraya git.
Sen git ben bakayım. Yusra gir bakayım önden, sen gir bakayım, kamerayı alacağım seni.
Ben korkuyorum.
Gir kızım. Önden git, fenerini aç git.
Dur tam 3, 2, 1. Ah! Bataklık.
Ana atla da Yusra. Geç bir.
Ah!
Ayda. Ne diyor? Yedek jeneratörleri tamir et diyor. Bu bölümü burada bırakıyoruz.
Çok korkunç.
Arkadaşlar Backroom'un ikinci bölümüne geçtik. Mükemmel bir oyun çıkarttığımızı düşünüyorum. Siz de bu tarz videoların daha çok gelmesi için ne yapın?
Beğenelim.
Neyle kalın?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.